Hep bir ağızdan haksızlığa karşı hep birlikte haykırıyoruz. Hakkımız Sözleşme, hakkımız, grev, silahımız. Hep bir ağızdan haykırıyoruz. İş, ekmek, adalet.
Biz çalışanlar olarak en başta e, haklarımızın bize verilmesini istiyoruz ve aynı zamanda maaşlarımızın gününde ödemesini istiyoruz. Geriye dönük paralarımız, ondan sonra ikramiyelerimizin gününde yatmasını istiyoruz. Zaten aldığımız maaş çok düşük. Gerçekten bugünkü Türkiye şartlarına bakarsanız bizim aldığımız paralar gerçekten herkesin yani işte yüz bin lira alıyorlar mı? Öyle bir rakam yok yani. Biz öyle bir para almıyoruz. Gerçekten zaten alsak buraya gelmeyiz. Bizim aldığımız para herkes biliyorsun ki kırk bin lira. kırk bin lira dışarıda bugün en iyi usta alıyor zaten. Ama bugünkü şartlarla kira yirmi beş bin lira. Benim çocuğum okuyor, yirmi beş bin lira kira veriyorum. on beş bin lira da on sekiz bin lira her ay ona veriyorum. Nasıl yetecek bana o para? Her, yani insanlar çok ama çok büyük bir para değil gerçekten yani. Buna bir an önce yetkililerin hepsinin el atmasını istiyoruz yani. Yoksa biz buraya gelmeye çok müzdarip değiliz yani. Böyle bir şey olsa gelmeyiz zaten. Biz istiyoruz ki paralarımız gününde bize verilsin. Bizim istediğimiz bu. Yetkililer sadece bizim sesimizi duysun. Biz bunu istiyoruz yani. Başka bir şey istemiyoruz.
Şu anda tıkanma noktasına geldi. Ee, yani bu süreçte biz de maaşlarımızı yarım yarım almaya başladık. Ee, yani otuz bin lira bir yatıyor, yirmi bin lira bir yatıyor. Parça parça maaş almaya başladık. Yani şu anda grev kararımız asılmış durumda.
Kadın arkadaşlarımız var tek başına ev geçindiren ama neden bu sistem ilerlemiyor? Neden tıkanıklık var? Ee, yani C H P Belediyesi'ndeyiz evet ama artık süreç hiç ilerlemediği için bilmiyorum yani hepimizin hakkında hayırlısı olsun. Arkadaşlarım adına da üzülüyorum, kendi adıma da üzülüyorum. Haklarımızı talep ediyoruz. Başka fazla bir şey istemiyoruz. Haklarımız, maaşımızın e, tam gününde yatması, zamlarımız gecikti, geriye dönüklerimiz yok. Yani bu talebimiz bu. Başka bir şey istemiyoruz. Ne eksik ne fazla. Herkesin hak ettiği yaşamı biz de istiyoruz ve sokaklarda çalışıyoruz. E, hayati risk tehlikemiz var. Yollarda çalışıyoruz. Yani bunlar göze alınmıyor. Eyleme katılacağımız zaman tehdit yiyoruz. Yok tutanak tutulacak size, yok tutanak tutarız. Tutulsun, zaten durumumuz kötü. Gitgide kötüye gidiyoruz. Gidecekse de gitsin. Benim hiç korkum yok. Açık yüreklilikle bunu buradan dile getiriyorum. Korkmuyorum, korkmayacağım da. Bu da böyle devam edecek.
Bir bakkala eğer ki o kredi varken borcumu ödeyemeyeceksem o bakkala ben söz vermiyorum ödeyeceğim diye. Ama bize söz verildi. O sözün yerine getirilmesi gerekiyor. Evet, biz bununla ilgili buradan belediye başkanımıza, buradan bürokratlara, İzmir'i yöneten bütün herkese sesleniyoruz. Bizim artık dayanacak gücümüz kalmadı. Bir toplu sözleşme sürecinin artık son aşamasına geldik. Bugün birlikte coşkuyla, halaylarımızla burada grev kararımızı birlikte asacağız dostlar. En başta ocağın yedisinde buradayken sizlerin gözünün içine bakarak söyledik. Bu işte kararlıyız.
Bugün buradaki duruşumuz sadece bir işçi hareketi değildir. Bu insanca yaşamak için verilen bir mücadelenin ta kendisidir. Toplu iş sözleşmesi sürecimizdeki tıkanıklık ve maaş ödemelerindeki aksaklıklar artık yeter denilecek bir noktaya gelmiştir. Bütün bu süreçlerin sorumluluğu biz emekçilerin sırtına yıkılmamalıdır. Sorunlarımıza çözüm üretmesi gerekenler verilen sözleri yerine getirmekten kaçınanlardır. Bu çağrımız karşılıksız kalırsa, bu iyi niyetli son uyarımız da, bu uyarılarımız da duymazdan gelinirse biz emekçiler yasal haklarımızı kullanmaktan da asla ve asla geri durmayacağız.
İşverenle yaptığımız görüşmelerde bu sürecin toparlanacağına dair defalarca söz verilmiştir. S G K ve vergi borçlarının sona erdiği ve bundan sonra maaş ödemelerinde herhangi bir aksaklık yaşanmayacağını bizzat işveren vekili konumundaki genel sekreter tarafından dile getirilmiştir. Aynı açıklama İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da olduğu toplantıda genel sekreter tarafından bir kez daha dört şube başkanına deklare edilmesi sonrasında belediye başkanı da bundan sonraki aylarda maaş ödemelerinde bir aksilik yaşanmayacağının sözünü vermiştir. Kendilerinin verdikleri sözleri yerine getirmeye ve bu mağduriyetin kısa vadede nasıl gidereceğine dair açıklama yapmaya davet ediyoruz. Önümüzdeki günlerde yaşanabilecek mağduriyetlerin sorumluluğu biz emekçiler değil, süreci uzatan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ve belediye bürokratlarına ait olacaktır. Bu durumu İzmir halkının bilgisine sunuyoruz. Toplu iş sözleşme görüşmelerinde taleplerimiz hayat bulmadığı takdirde grev Kartlarımızı belediye binasına asarak yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş gece saat yirmi dört itibariyle grev uygulamasına başlayacağımıza kamuoyuna resmen duyuruyoruz.
Özgürlüklerimizi ilan ediyoruz. Yaptığımız ilan ediyoruz. Devam ediyoruz.
Tüm işçi arkadaşlarımızı devam ediyoruz.